Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Can Taşal. Yeni bir haftada borçlanma araçları birinci piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. otuz bir Mart haftası borçlanma araçları birinci piyasada bayram dolayısıyla sakin bir haftaydı. Toplamda beş tane ihraç gerçekleşirken banka dışı finans kurumları tarafından iki adet, reel sektör tarafından ise üç adet ihraç gerçekleşmiştir. Banka dışı finans kurumlarında vadeler iki ve altı aylıkken reel sektörde vadeler üç ve dört aylık olarak gerçekleşmiştir. otuz bir Mart haftası gerçekleşen ihraçları incelediğimizde borçlanma maliyetlerinin önceki haftalara göre daha yüksek seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Geçtiğimiz hafta bankalar tarafından herhangi bir ihraç gerçekleşmemiştir. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleşen ihraçlara baktığımızda ise Oyak Yatırım yüzde kırk yedi oranlı elli dokuz gün vadeli ihracını sekiz yüz milyon lira, Nurol Yatırım Bankası ise yüzde kırk yedi oranlı yüz seksen iki gün vadeli ihracını beş yüz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yedi Nisan itibariyle yurt dışında tedavülde Oyak Yatırım'ın yaklaşık üç milyar yüz elli milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın ise yaklaşık on iki milyar yüz otuz milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Erciyes Çelik yüzde elli bir oranlı doksan sekiz gün vadeli ihracını yüz on milyon lira, Türk İlaç yüzde elli iki oranlı yüz yirmi iki gün vadeli ihracını yüz otuz milyon lira, Altın Kılıç Gıda ise değişken oranlı yüz yirmi sekiz gün vadeli ihracını iki yüz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda yedi Nisan itibariyle yurt içinde tedavülde Erciyes Çelik'in yaklaşık üç yüz on beş milyon lira, Türk İlaç'ın yaklaşık yüz otuz milyon lira, Altın Kılıç Gıda'nın ise toplamda üç yüz doksan beş milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Bayram dolayısıyla az sayıda ihraç gerçekleşen haftada banka dışı finans kurumları tarafından iki adet, reel sektör tarafında ise üç adet ihraç gerçekleşmiştir. Banka dışı finans kurumlarında vadeler iki ve altı aylıkken reel sektörde vadeler üç ve dört aylık olarak gerçekleşmiştir. otuz bir Mart haftası gerçekleşen ihraçları incelediğimizde borçlanma maliyetlerinin bir önceki haftalara göre daha yüksek seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.